Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rocitizens'in em, nasıl diyeyim, Rocitizens arkadaşlar evlerdeki insanları trolleyeceğiz. Mesela arkadaşlar şurada bir ev varmış arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, giriyorum evime. Ev, evimi, evi, kimin arası? Bana ne, çok da mühim değil. Arkadaşlar inşallah evin önünde değiller, inşallah değil. Trolleyeceğiz arkadaşlar bugün. Çok ağaç koymuşsun be dayı. Evin önünde mi? Bir. Eee ben de arabasına oturdum. Arabası da mı güzelmiş. Benim arabam Jaguar, Jaguar. Arkadaşlar bu, bu evi trolleyemedik. Aga be diyoruz. Arkadaşlar şöyle şöyle. Oğlum bu nasıl ev? Hmm. Museum. Wow. Trolleyeceğiz diye girdik. Neler çıktı karşımıza. Karşımıza arabayla falan geliyorlar. Wow. Arkadaşlar bunları normal yapması, böyle normal bir yapmam, hayatımda yapmam. İyi diye yapıyorum. Evet arkadaşlar bir de şu evi trolleyeceğim. Ya trolleyeyim. Aha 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 aha. Zile bas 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 bas. Hareket var mı? Hareket var mı? Hareket var mı? Sallı açalım. Lü lü lü. Bir de şuraya bakacağım. Arkadaşlar aha. Trollemeye başlamış. Kaçın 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 kaçın. Kanka. Şurayı da bakalım. Sonra buraya tekrar döneceğim. Çok keyifli. Tutmadı ama ya. Garajdan niye gitmiyoruz lan? Evi basmaz. Geliyor garajdan. Zaten kapısı buradan. Buradan yüzüğe basmışız.
Bekleyeceğim. Bekliyorum. Heyecanlandım. Hadi. Sana. Zibido. Onu gelince gideceğiz. Şura mıydı? Ben burayı sevmemiştim. Aa. Buraya girelim. Buradan trolleyelim. Evde birileri var. Lan? Lan. Blup, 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 blup. Hmm. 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 Yok. Kaç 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 kaç. Bir dakika, ben balkona atlarım. Ya biliyor musun ya? Bu da bizim işimiz be dayı. Burada da yüzük yok. Çarpma çarpma. Arkadaşlar. Giriyoruz hadi sen kapıyı. Ee? Neyse arkadaşlar, biz şuradan coconut, coconut, coconut alalım. Neyse arkadaşlar, böyle videomuz güzeldi. Roblox videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere çok seviyorum.